Evet, kent içi trafiğinin rahatlatılmasına yönelik ODTÜ çıkışlı bir firmaya yaptırdığımız projelerin yaşama geçirilmesiyle ilgili ciddi çalışmalardan bir tanesini de bu Ordu Caddesi Hamit Kaplan Kavşağı çalışmalarıdır. Daha önce bilindiği gibi parkmetre uygulamasıyla özellikle ticaretin yoğun olduğu alanlarda dükkan iş yeri sahiplerinden gelen yakınmaların önemli bir ölçüde ortadan kalktığı ve bazı cadde ve sokaklarında tek yönlü yapılması suretiyle de önemli ciddi bir rahatlamanın yaşandığı Bandırmamızda çok önemli bir kavşakta da gerçekten bu bölgede can mal kayıplarını, trafik kazalarını önleyecek, yaşamı, trafik akışını kolaylaştıracak bir proje yürütülüyor. Görüldüğü gibi işte Ordu Caddesi'nden gelen araçlar doğru devam edebiliyorlardı. Oysa şimdi Hamit Kaplan'a girip çok rahat, güvenli bir şekilde istediği istikamete gitme şansını elde edecekler. Yine Paşa Konak, Paşa Kent Mahallesi ve çevresinden gelen araç sahipleri de yine burada güvenli bir şekilde gidiş istikametlerine girme imkanını bulacaklar. Bu yapılan kavşaklardaki yeşil alan düzenlemeleri de altyapısıyla beraber tamamlanmıştır. Özellikle yağmur sularının drenajı ve yeşil alanların damlama sulama suretiyle yer altından beslenen borularla bu çalışmalar da tamamlandı. Önümüzdeki günlerde yaya kaldırımlarıyla birlikte yeşil alanların tanzimi ve çeşitli ışıklandırma cihazlarıyla da gerçekten Bandırmamıza yakışır, bu bölgeye yakışır güzel bir çalışma olacak.